Hava sıcaklıkları artıyor. Rekor kıran sıcaklıklar beraberinde orman yangını riskini de getiriyor.
Mehmet Aktan'ın abisisin değil mi sen? Lan bir yere.
Isparta Valiliği de orman yangın riskinin önüne geçmek için bir dizi kararlar aldı. Valilik Isparta'da orman parklarıyla milli park ve tabiat parkları haricindeki ormanlık alanlara girişi sekiz Temmuz'dan itibaren otuz Eylül'e kadar yasakladı. Bunun yanı sıra piknik ve mesire alanlarındaki günübirlik kontrollü alanlar haricindeki yerlerde de mangal yapmak, tüp kullanmak ve her türlü ateş yakmak yasaklandı. Anız yakmanın da yasaklandığı kararda Isparta Valiliğinden şu açıklama yapıldı. Anız, bağ bahçe, meyvelik ve tarla temizliği gibi nedenlerle ağaç, dal ve her türlü bitki örtüsünün yakılması yasaktır. Orman alanlarını etkileyebilecek yangın riskine karşı önleyici bütün tedbirleri eksiksiz alınacaktır. Belirtilen karar ve önlemlere aykırı hareket edenler hakkında idari ve adli işlem yapılacaktır.